Herkese merhabalar. Bugünkü videomda Pisagor Teoreminin sulu ispatı diye YouTube'da görebileceğiniz bir içerik var. Bunu çok farklı kaynaklar yaptı. Ben de lise 5'te okurken bir proje ödevi olarak yapmıştım bunu. Biraz şekli anlatalım ve arkasındaki matematiği inceleyelim ondan sonra. İki tane gördüğünüz gibi bunların her biri kare prizma olacak şekilde iki tane aşağıda, bir tane yukarıda, 3 tane toplam kare prizmam var. Ve bunlar köşelerinden sular birbirine geçiş yapabilecek şekilde tasarlanmış. Hepsine su doldurmuş. Gıda boyalı su bunlar. Kendim yaptığım için biliyorum. Bu suları boşaltmaya başlıyor. Evet. Birazcık ileri saralım. Ve dikkatimizi çekmesi gereken şey tam dolu olan bu iki kare prizmanın içindeki su tam olarak boşaldığında aşağıdaki büyük olan kare prizmanın tam olarak dolduğunu görüyoruz. Bakın tam olarak doldu. Bu tam bitti, bu tam doldu. Peki bunun arkasındaki matematiğe biraz bakalım. Şimdi şuradan kalemimizi açalım. Öncelikle şöyle bir üçgen çizmek istiyorum ben. Bu benim üçgenim. Ve ne gördük? Üçgenin her bir tarafına birer tane kare prizma yerleştirmiş. Evet. Üçgenin bir de isimlerini verelim. A, B, C olsun. Şurayı da dik olduğunu belirtelim. Bu görselde kullanılan materyal kare prizmadır. Neden kare olduğunu şimdi anlayacaksınız. Yani bunun bir kenarı A ise bütün kenarları A olmak durumundadır. Bunun da bir kenarı C ise bütün kenarı C'dir. Bunun da aynı şekilde B'dir. Evet. Ve bu kare prizmaların içine su konur. Kare prizmanın içinde su var. İçinde su. Peki su deyince benim aklıma ne geliyor? Hacim hesabı. Yani içinde ne kadar su var bunu bilmem lazım. Çünkü bunun içindeki sular buradan buraya geçecek. Buraya 1 numara diyeceğim. Buraya 2 numara, buraya da 3 numara diyeceğim. 2 numaranın içindeki sular da 3 numaraya geçecek. Ve ben ne diyorum? Burası tamamen bittiğinde 1 ve 2 numara ne olacak? 3 numaraya eşit olacak. Yani ben buradan 1 numaralının içindeki suyun 2 numaralının içindeki suyla toplandığında 3 numaraya eşit olduğunu söyleyebilirim. Ve burada su olduğundan hacim hesabı yapacağım. Yani kare prizmanın hacmini hatırlamam lazım. Kare prizmanın hacmi. Peki nedir kare prizmanın hacmi? Prizmaların genel hacmi taban alanı çarpı yükseklikle hesaplanır. Taban alanı çarpı yükseklik H.
Ve burada proje gereği bütün prizmaların 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı prizmaların hacimleri eşittir. Hacimleri, özür dilerim, yükseklikleri eşittir. Yükseklikleri eşit. Yani hepsinin yüksekliğini h diyebilirim. Peki. Buradan Pisagor teoremi ile ne alakası var onu görelim. 1 numaralının hacmini bana ifade ederseniz taban alanı a kare, yüksekliği de h. Yani a kare çarpı h kadarlık bir su vardır içinde. İkincinin, onun da b kare çarpı h kadar vardır. Peki üçüncünün c kare çarpı h. Güzel. Buradan bir denklem elde ettim. Sanki a kare, b kare, c kareler yavaş yavaş gelmeye başladı. Peki. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra yapacağım hamle şu. Bakın burada iki tarafta da h var. Hatta burada da h var. Ben buradan h parantezini alabilirim. H parantezini aldığım zaman burada kaldı a kare. Aradaki işlem artı. Burada kaldı b kare. Eşittir c kare çarpı h. Peki. Şimdi ben belli bir yüksekliğe sahip olduğunu biliyordum bu h'ın. Yani h büyüktür 0. Hocam bununla ne alakası var? Çünkü burada h'ın 0 olmadığını bilirseniz her iki tarafı h'a bölerek buradaki sadeleştirmeyi yapabilirsiniz. H'ın sıfırdan farklı olduğunu biliyorum, büyük olduğunu biliyorum. Hatta bu yüzden sadeleştirmemi yaptım. Evet, buradan da ne geldi? Mavi renk, siyah renkliye geçelim. A kare artı B kare eşittir C kare. Yani bizim Pisagor teoremimiz bu şekilde çıkmış oldu. Ama bunun bir ispat olmadığını düşünüyorum. Bu ispattan ziyade bir gösterimdir. Gösterim demek daha doğru buna. Sonuç olarak bir kenarı A, diğer kenarı B ve hipotenüsü C kadar olan bir dik üçgenin Pisagor bağıntısını bu şekilde elde etmiş oluruz. Yaptığımız tek şey içine su koymak ve hacim hesabına gitmek.